Aleykümselam Zeyd bin Harise. Hoş geldin. Amin, amin. Amin. Hoş geldiniz. Yine düştük, yine kalktık. <laughs> Ay tövbe yarabbi ya. Kara sohbet var mı? Yine gidiyor musunuz? Kaç gündür hiç dinlemiyorum. Berekatüh. Amin.
<clears throat> He, devam maşallah. Ay ay ben <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya hamdolsun. <laughs> Aleykümselam Nermin, hoş geldin. Hayırlı geceler güzel insan.
Ya. Hayır. Ya. Allahu Ekber. Allah'ım.
Aleykümselam Abdullah Bey, burada mısınız bilmiyorum ama şimdi yeni gördüm yazınızı. Buradaysanız hoş geldiniz.
Getir, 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 getir. Getirilecek ne varsa getir.
Getir bir mutluluk getir.
Beton soğuk hissiz, demir kindardır. Voltalar sıkı sert, gönüller dardır. Dört yandan göz kırpan kirli duvardır. Ey engin ufuklar, siz uzak durun. Engin ufuklar, siz uzak durun. Mavi gök bir avuç.